Merhabalar çok sevgili Kick ve Twitch. Bugün hem CS oynayacağız, Counter Strike, hem de Two Souls mu? Öyle bir şey yok. <laughs> Onu bitirmeye çalışacağız. Bu oyunu merak ettiğim için sonunu, o yüzden devam ediyorum. Kimse gidip de oyna falan dediği yok. <laughs> Ama para verdim. Merak ediyorum yani açıkçası. Resident Evil'ın üstünde güzel gider diye düşünüyorum. Şimdi şurayı düzeltelim ve oyunumuza devam edelim. Neydi bunun adı? Souls. Okay. Evet. Aleykümselam. Merhabalar. Hoş geldin. İzlemiyor gibi gözüküyorsun ama izleniyor herhalde. Yoksa nasıl yazacağım? <laughs> 3 kişi izliyormuş. Hadi başlatalım. Hoş geldin efendim. Bu oyunu önceden oynuyordum, sen bilmiyorsun büyük ihtimalle. Ki nickini daha önce görmedim. Büyük ihtimalle yenisin. Şey var, göbek bağımız olan bir şey var. Yani bir varlık. Eden mıydı adı? Unuttum oynamaya oynamaya. Nasıl oynamam gerektiğini de unuttum.
All right. Find somewhere to change.
Tamam, üstünü değiştirecek yer. Oyunlara çok ara vermemek lazım. Unutuyor insan. Cin mi? Aynen onun gibi bir şey. Cinli minli bir şey yani. Biz hareket ettirebiliyoruz. Olay bu. Biliyorum büyük ihtimalle. Aslında biraz bilindik bir oyun.
Hope they haven't put cameras in here too.
Neredeyiz? Ne yaptık? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Merhabalar efendim. İyi yayınlar. Teşekkür ederim efendim. Hoş geldin. Şu an oyunu hatırlamaya çalışıyorum. Yatmamız mı lazım? Beni izliyorlar yine.
You know when the attack started?
Her mother told me that they had been going on for months. At first she thought they were nightmares and that she would get used to it.
Ne dedi?
Marks on her body look like scratches or bites.
You see where these wounds are located? She couldn't have done this. And it doesn't look like child abuse. If she's telling the truth, maybe something is trying to kill her.
Well, whatever the case, that's one brave little girl.
Bu arada oyun biraz bir gelecek bir geçmiş falan olarak ilerliyor.
She's got a very interesting psychological profile for a kid her age, that's for sure.
Karmaşık yani. Kronolojik olarak karmaşık.
You look beat.
Rastgele anılar gibi.
Why don't you go off to bed? I'll take first watch. Call you at 3 a.m.
Okay. Good night, Cole.
Hadi bay o zaman.
Good night, Nathan.
O zaman good night size de. Ben gidiyorum. Nasıl geri dönüyordum? İşte yatalım. Çok güzel çizmişler. Çok tatlı duruyor ya.
Bunny Gruff, where's my rabbit?
Hayır Rabbitine ya. Hadi kalk bakalım var. Benim pijamamla aynı renk olması şaka mı? Altımda şu an. <laughs> Patileri var. Benimkinde kedi yüzleri var. Bul bakalım. Tavşanı nerede?
Off to bed now, Jodie.
Tavşanı nerede bıraktın kız? Burada yok. Dışarıda o zaman. Kim tavşanı nerede demiş? Tavşan falan görmüyorum. Daha da bir yere gidemiyoruz. Şurada o zaman. İlk geldiğimiz zaman herhalde. Annemizin bizi ilk terk ettiği zaman. Cinler bizi dövüyor diye getirdi. <laughs> Eğitim araştırmaya. Fenerimizi de aldık. Bu arada kız büyüyünce asker falan oluyor. Kızı kullanmak istiyorlar özel yeteneğinden dolayı. İzliyorsanız hala. Diyeyim dedim. Öteki taraftan binelim. Gel. Oyunun kontrolleri birazcık değişiktir. Ama fena değildir. Ne istiyorsun? Nereye gideceksin? Söyle. Hı. Gece gene bir saldırı olacak gibi hissediyorum. Büyüyünce hiç böyle bir şeyler olmuyordu aslında. Küçükken çok saldırıyorlar kıza. Niye hepsi anlamadım.
I'm gonna turn out the light now. Good night, Jodie.
Wait!
Işık açık kalsın be.
Can you leave the light on in the hall? I don't like it when it's dark.
Sure. How's that?
Good
Good night.
night.
Ben ışıkta uyuyamıyorum ya. Zifiri karanlık olması lazım.
Don't be afraid, Aiden. We're gonna have a good night's sleep, and nothing is gonna happen.
Gene bir şey olacak. En son sağa sola döndüğümüzde Resident Evil'ın devamı gelecek. Ben bayağı oynadım onu bu arada. Ama az kaldı. Boss'u geçtim, o kadar ölmüyordu ya.
I can't sleep, Aiden. I think I need a story.
Ben anlatayım sana. Böyle bir masal mı anlatılır? Zipçük. Onu dürteyim. O masal şey yapsın. Lan kalk kıza masal anlat la. İçine girebiliyor musun senin? Kıza bir şeyler anlat. Dur çok gittik gel. Gel. Çok bir şansımız yok sanki. Niye oraya yönlendiriyor? Allah Allah, burada bir şey yok ki. Aa, onun için gölge mi yapacağız? Gölge oyunu. Aşırı iyi. Son iki bölümünü kaçırdım. Sıkıntı yok. Niye çıkamıyorum?
Get help, Aiden, quick!
Kalk lan hacı.
Oh, what the?
Bırak lan.
Ne kadar iğrenç yaratıklar ya. Kaç tane var ya? Normalde bir tane anca geliyordu. Oo, her şey bittikten sonra geliyorlar.
My God, Jodie! Get a doctor! Hurry!
It's okay. It'll be all right now. Aiden isn't scared of them anymore.
Tamamdır. Hadi iyi oyunlar. Bye. Biz de sonra CS'ye gireceğiz. Ekibi bekliyorum toplansın.
I said no. End of story.
Please, Nathan, just this once.
Bu ne lan?
All the other girls in my class are going, and I won't be late. I promise, okay?
You're wasting your breath, Jodie.
Ergenliğimiz zor geçmiş.
It's just not fair. How come everyone can go and I can't? I do everything you ask of me all week, and I never get to have any fun.
For the 100th time, you're not like everyone else, and there are rules.
Well, I didn't ask to be different. I just want to go out and have friends and be like other girls my age.
Ama olamaz.
You'll never be like them. You need to get used to that.
Good night.
2008'li yıllar saç stili. <laughs>
Yeah.
I'll be next door. Let me know if you need anything.
Bu adam kötü bir adam çıkarsa çok üzülürüm. Oğlum git üstünü değiştir, gözüm kanıyor izlerken ya. Gel gitar çalalım.
Kötüydü.
It's Saturday night, and I'm locked up in here. Come on, I just want to go out and have some fun.
I can't do it, babe. Rules are rules.
Agresif olmak hiçbir işe yaramaz.
Please. Come on, Cole.
Bence gitmemesi daha iyi.
Please.
Şu tipe bak.
Please let me out just this once.
İyi bir yere gitme ihtimali sıfır. <laughs>
Why do you have to tell Nathan everything?
Evet.
I'm sorry, princess, but I can't. It's not my call.
Bence de gitme yani. Ne gerek var? Yatağa da gidilmez şimdi. Gel masaya. Masaya gidemiyoruz. Okey. Tamam. Sinirimizden yazamıyoruz. Oturamıyoruz. Okey, okey. Buraya girmemize izin vermiyor. Tamam. Peki, peki. Anladığım kadarıyla bu adam bizi en sonunda götürecek. He. O değil. O değil. Hı.
Stop it, Jodie. This is not gonna do you any good. You're grounded, period.
Bence de gitmeyelim ya. Ama oyunu zorluyor galiba.
Enough!
Niye onu kırdık ya?
This is getting you nowhere.
Stop it, Aiden. They don't give a shit if we break everything in this goddamn room. If that's not gonna work, we have to figure out what will.
İzin vermiyorsun ama. Geri dönmeme izin vermiyor şu an.
Yeah. <laughs> Yeah, she's calmed down. She smashed up the apartment first, but she's calmed down.
İstemiyorum.
Okay. Sure. I'll see you tomorrow.
Ele geçirmek istemiyorum. Kesin başımıza kötü bir şey gelecek. Ama oyunun umurunda değil pek. O zaman gidiyoruz hadi.
Ben istemiyorum. Beni zor duruma bırakıyorlar. Özür dilerim.
I'm really sorry, Cole. I hate myself for doing this. But
Utan bence de.
you understand, right?
Hayır.
I need to go out tonight.
Dışarı çıkmak istemen anlıyorum da şu kılıkla da çıkma ya. İnşallah biri bizi yakalar. Bilerek yakalattıracağım kendimi.
Yeah, I know. It's too late to turn back now.
Yo, bence hala geç değil. Hadi gel içeri girelim. Geç mi? <laughs> Tamam o zaman. Çoraplara bak. Hakikaten ya. Kaç beni sinirlendir ay.
Locked.
Yani.
Of course it is.
Ha, ver. Yani böyle güçlere sahip bir kız var. Kızı nasıl tutacaksınız içeride abi? İmkanı yok ki. Ne kadar rahat ve gevşek gidiyor. Ön kapıdan direkt böyle çıkmamıza izin verecekler mi? Başka kamera yok mu? Koskoca binada tek miyiz yani? Saçmalık. Biri yakın.
Well, hello, Cole. Jodie. A little late for a day trip, isn't it?
Yeah, I'm feeling, I'm feeling sick. I'm feeling sick, so we were just gonna go, and get some fresh air.
Keşke Aiden konuşabilse.
You okay? You want I should call the infirmary?
No, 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 there's no need. Cole's looking after me, so. Right, Cole? Yeah, so.
<laughs>
What's up, Cole? Cat got your tongue? Hmm?
Hı? Bence gayet uzundu. Konuş la. Ne Lika lika lika.
He lost his voice.
Gözünün rengi de mi?
I think it's like a virus or something. And that's more than <laughs> I've gotten out of him all day long. So,
Hope it's not contagious, buddy. You should be home in bed if you ask me. Safer for all of us.
Ne biçim güvenlik görevlisi? Ben çeviririm oğlum. Niye bana götünü dönüyorsun, yüzünü dönmüyorsun derim.
All right, well. See ya.
Evet evet de olsa bir şey konuş yani.
Go on now.
Bunu yediğine inanamıyorum ya. Şaka gibi.
well, at least we don't have to look for Cole's car. There's cameras everywhere. Better not hang around here too long.
Ver ben kullanacağım arabayı. Açsana.
Now get in the car and start it up.
Ben kullanacaktım arabayı ya. Bana ne ya? Gerçi yine ben kullanacağım. <laughs> Hadi atlı bebek. Yolcu gibi arkaya oturacağız, hadi bakalım.
Damn. I mean, I'm not really out of sight.
Çık. Çık ya çık. Çık dedim çık. Kalk. Çık geri gidiyoruz. Başka seçeneğim yok gibi. Sür.
Let's go, Aiden. I'll try not to attract attention, okay?
How you going, my man? Night off? Jodie?
Saklansaydın ya, sen niye kendini gösteriyorsun?
Call Central Security. Call Central Security now!
Güzel takılıyoruz şimdi. Safkolok. Ben bulacaklar bizi. Yalandan adamların bize olan güvenini sarstık. Bir hiç uğruna.
You'll forgive me, right? I'll be back soon.
Affı düşün.
Don't worry, I'll be fine.
Hı hı, aynen.
Okay, Aiden, take him into the forest. Make sure he's safe.
Bu adam öldürtecek ya. Şu bölümde bitsin. Şimdilik Valorant'a gideceğim. Diğerleri toplaşana kadar elimiz olur. Arasam mı ne yapsam? Bilemedim. Yazmışlar. Yok. Kıçı kırık bir bara geldik ya.
This is the place. The girls must be inside already.
Hiç böyle bir ergenliğim olmadı desem yalan söylemiş olurum. Ben daha çok ders çalışmaya çıkmak için zorluyordum galiba. <laughs> Ama kafeye gittiğim için izin vermiyorlardı. Kafede çalışıyorduk. Bence yanlış bara geldik.
They're not here yet.
Şu adam çok tanıdık.
We'll wait.
Bir dakika. Şu. Bu adam kimdi ya? Yönünü dön. Bak şu uzun. Allah Allah. Kimdi lan o? Kötü bir karakterdi de. Aa, şeydi, Detroit'teki baba var ya. Ona benziyor. Peki niye geldik? Anlat hadi. Kızlar hiçbir yerde yok. Evet, geldik buraya bir hiç uğruna. Bu bonuslar ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Şuraya oturalım. Rahat oturmak istiyorum. Neyse geliyor şimdi.
How old are you, miss?
21.
Tipine öyle söylemiyor.
I just want a lemonade.
<laughs> Limonata.
Bakışlarınıza dikkat edin, sizi öldürtürüm ha. İbneler. Kalk. Güvenmiyorum, limonatın içinde bir şey vardır. Dışarı. Kızlar da yok zaten. Çık ya çık. Bak. Bu adam Detroit'teki adam işte.
I told you not to go, and you disobeyed me. You know how dangerous that was for Cole and for you? Hell, Jodie, don't you remember Kirsten's birthday party? You know what can happen with Aiden, right? Right?
Senin yerinde ben daha çok utanıyorum ya. <laughs> Özür dileriz diyeceğim.
I'm only trying to protect you.
Sen kötü biri çıkarsan seni var ya, ağacın köküne kazırım, oraya kafanı sokarım.
Sorry.
Şöyle kafan kalır ağacın gövdesinde.
Wanted to go out and be like everyone else for once.
I know, Jodie. I know.
Şu tipini düzelt de seni güzel ortamlara sokalım. <laughs> Bardan ayrılmasam büyük ihtimalle şey olacaktı. Müşterileri dinlemedin mi? Niye dinleyeyim canım? Kesin sataşacaklardı. Duy duy duy. Oy, duy duy oyunu. Burada direkt durmuyor ya, çok gıcık oluyorum. İlla oyun başlayacak. Yüzünü görmek istemiyorum. Ne yapacağız biliyor musunuz? Ben Valorant açacağım. Valorant oynayacağız. Bir el Valorant. Hemen one minute.
Bizim ekip nerede? Ama gerçi çok erken yayın yaptım. O yüzden bizimkiler büyük ihtimalle o yüzden yoklar. Tü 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 tü. YouTube bu kadardı.